Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lokum kıvamında fırında kuzu kolu hazırlayacağım. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Kuzu kolunu porsiyonlar halinde parçalara ayıralım. Etimizi ilk önce mühürleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için genişçe bir tabağın içerisinde yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım limonun suyunu, birer çay kaşığı karabiber, tuz ve bir tatlı kaşığı da kekiğini ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Etlerimizi bu marinenin içerisinde güzelce her yerine gelecek şekilde şöyle bir döndürüyoruz. Bu her yerine bulaştırıyoruz bu marinemizi. Sonra kızmış olan ızgaramızın içerisine yerleştiriyoruz. Arkalı önlü güzelce etlerimizi mühürlüyoruz. Bunu yapmamızın sebebi de etlerimizi mühürleyip içerisindeki suyu hapsetmek ve böylelikle de etimiz hem yumuşak olacak hem de daha da lezzetli olacak. Eğer etlerimize bu işlemi yapmayıp da direkt fırına atarsak etlerimiz burada yavaş yavaş suyunu salar ve sert kalır. Bu yüzden etlerimizi muhakkak ızgarada mühürleyelim arkadaşlar. Mühürlenen etlerimizi tepsimize, fırın tepsisine transfer edelim. İçerisine patates ve sarımsak çok yakışıyor arkadaşlar. Bunun için de dört beş adet patatesin kabuklarını soyalım. İkiye bölüp fırın tepsisine yerleştirelim. Sarımsağın da şu dıştaki şöyle siyah kabuklarından temizleyelim. Güzelce fırın tepsisine tam ortaya sarımsağını da koyalım. Şahane bir lezzet oluyor piştikten sonra sarımsağı. Denemediyseniz mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi sıra geldi sosuna. Etlerimizi mühürlediğimiz tavanın içerisinde bir su bardağı sıcak su koyalım. Zaten et lezzetini tavaya bıraktı. Bunun üzerine bir yemek kaşığı dolusu salçayı da koyup şöyle güzelce salçayı inceltelim. Sosumuzu etlerimizin üzerine dökelim. iki yüz derece önceden fırınımızı ısıtmaya koyalım. Evet, nerede kaldık? Etlerimizi sosunu da koyduk. Folyoyla tepsimizin üzerine güzelce kapatalım. Fırınımız da ısındı, iki yüz derece alt üst ayar. Fırınımıza verelim. Bir saat burada bu şekilde etlerimizi pişiriyoruz. Süre sonunda etlerimizi çıkartalım. Beraber bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz etlerimiz şahane pişmiş ve kemik birbirinden ayrılır hale gelmiş. Şimdi üzerindeki folyoyu açalım. Üst ızgarayı fırınımızı yakalım. Şöyle bir on dakika daha üzerinin kızarması için fırına tepsimizi koyalım.
Süre sonunda üstünün de şöyle güzelce kızardığını görüyorsunuz. Harika bir lezzet, görselle, tadıyla şahane oldu arkadaşlar. Pirinç pilavı ve salata eşliğinde tadıma, sunuma hazır hale geldi. Deneyecek olan arkadaşlarımdan aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.